İlk defa bir kız arkadaşım olacak. Daha lisedeyim. Ne yapıyorsun o zaman? Daha bir özen gösteriyorsun kendine. Babanın gidip tişörtlerini giyiyorsun. Büyük oluyor ama sen anlamıyorsun. Gerizekalısın çünkü. Allah'tan da doksanlar yani. Bol moda. Bir ergen erkeğin hayat damarı jöle. Jöleyi böyle sürersin saçına, daha fazla sürersin diye jöle almışım kendime. Mis gibi. Gittim banyomu yaptım. Saçlarımı kuruttum. O zaman bir de saçını kurutup fönle bir şekil veriyorsun. Sonra jöle sürüyorsun. Neler neler koyayım. O hazırlıkların tamamını yapmışım. Tek kalan şey jöle. Moruk jöle yok. Jöle nerede? Odasında. Odasına koymuş ve kapı kilitli. Dedim ki bu dünyanın. Gerildim böyle la kapıya bir koydum. Kapı kırılacak zannediyorum. O zamanlar çünkü Power Rangers izliyorum. Kolum girdi kapıdan içeri. Çıkarttım. Jöleyi de alamadım. Kapıda böyle bir delik var. Bunun hesabını soracaklar benden. Böyle bir delik. Limon sürdüm. Limon da jöle işi görür diye. Kendimi limonladım limonladım. Kaçtım evden. Palamut gibi karının karşısına oturdum. Karı beni gördü, rakı açtı amına koyayım. Gel bakalım falan. O ne biçim iş ya. Neyse. Bir gün Tuğrul'un odasına baktım. Tuğrul yok. Babam var evde. Annem Tuğrul'u yüzme antrenmanına götürdü. Arkadaşımdan cinsel içerikli bir C D buldum. C D'ye baktım. Dedim şu anda hemen gidip bu C D'nin görevini yerine getirmesini sağlamam lazım falan. Baktım böyle babamın ayakları gözüküyor yatak odasında. Böyle yapıyor ayakları. Gazete falan okuyor. Pazar sabahı. Babamın da genel huyudur. Sabah kalkar gazeteleri okur. Kahvaltısını yapar. Sonra bir öğlen uykusu. Habire şöyleyim ama koridorda. En son babamın ayaklar şöyle oldu böyle. Uyudu. Hafif bir uyuduğuna işaret eden ufak bir ses de duydum. <laughs> Diye. Tamam mı? Kapı açık. C D burada. Bilgisayar orada. Babam uyudu. Haydi. Aldım C D'yi. Muazzamım. Sıfır ses. Kesinlikle S A T komandosu olmam gerekiyordu. Ben o şekilde o odaya değil, Pentagon'un içine sızar. Bütün Amerikan gizli belgelerini çalardım. Böyle bir sessizlik yok. Duvarla aynı renk giyinmişim. Koridorda yürüyorum. Bir çıtırtı çok yok. Diyeceksiniz ki suratını da boyadın mı? Hayır, zaten bir çıtırtı duyunca yüzüm bembeyaz oluyor korkudan. Girdim kardeşimin odasına. Kapıyı kapattım. Çok sessiz. Gıcırdamasına rağmen hızlı hareket ettirirseniz en fazla şöyle bir ses çıkar. Ama yavaş yaparsanız biliyorum asla yakalanmam. Kıt anahtar. Tıp. İki kere de kit. Ne olur ne olmaz. Tabii şimdiki bilgisayarlar nasıl açılıyor? Basıyorsun. Pentium yüz yirmi amına koyayım. Bastım, bekledim on iki dakika. Önce Windows doksan beş pencere. C D ROM açıldı. C D koydu. Babam kalkar. Çocuk ne yapıyor orada falan filan der. Kapının deliğinden bakar, bir şey olur. Hemen Tuğrul'un tişörtlerinden bir tanesinde kapının kolunu astım. Burasını kadınlar izlemesin. Yer seçiyorum işte. <laughs> Tabii seçtiğim yeri de önceden izliyorum. Öyle yapmazsan tehlikeli olabilir. Önce hedeflediğim bölgeyi izleyeceksin. Çünkü tam o esnada kadın görünüyor ya. Kamera adama dönebilir ve adam o sırada olayı bitirmiş olabilir ve sen de tam o sırada olayı bitiriyor olmuş olabilir. <laughs> Neyse ben önceden hesapladım. Hesaplarken de mouse'u bir elle tutabildiğiniz için hedef bölgeye bakıyorum. Almışım elime sazı. Akort ediyorum. Dün gibi hatırlıyorum anı. Başladım çalmaya sazı. Oğuz. Babamın sesini duydum. Ha, kapattım. Bırakayım. Hemen pornoyu kapattım. Sessiz zaten. Kapının anahtar deliğini bile kapattım amına koyayım. Nasıl görecek yani sonuçta? Hani açacağım kapıyı, bir şey yapmıyordum. Bilgisayarda bir şeyler bakıyordum. Derim diye düşünüyorum. Kapattım fermuarı. Kapının deliğindeki tişörte baktım. Sonra bir hafta önce yumruk attığımda kafa kadar açılan deliğe baktım. Delikte kim var? Babam! Böyle suratı bana bakıyor. Ananı s**eyim. Hayır!